Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta piston modunu göreceğiz. Ee, benim arkadaşım yani karışık oyuncu da Eren e, bunların kılıç modunu yapmış. Ben de oradan e, ben de mod yapayım dedim arkadaşlar. E, ben de arkadaşlar bunun piston modunu yaptım. Tamam, şundan çık. Ee, arkadaşlar ilk önce sizlerle modu tanıyacağız. Modu tanıdıktan sonra arkadaşlar e, modun nereden olacağını tan yapacağız arkadaşlar. Yani modun olması çok ama çok kolay arkadaşlar. Şimdi bizim bir normal pistonumuz var ve yapışkan pistonumuz var. Bu da yapışkan piston, bakın. Böyle koyunca arkadaşlar üstü çıkıyor, görüyorsunuz. Şimdi ben de pistonlu pistonlu bir şey e, anlamam aslında ama e, on üç nokta birde arkadaşlar piston olmadığını herkes biliyor. Yani burası arkadaşlar tek böyle kalacak. Size otomatikman bir piston gelecek arkadaşlar. Ee, bakın bunun normali de var, yapışkanı da var. Bakın e, bunlarla ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Bakın beni bile yukarı itti. Dur şurayı kıralım. Bak şimdi. Al, itmedim. Tamam. Neyse arkadaşlar. Ee, size böyle yukarı itiyor, iten bir şey böyle piston. Ben tam pistonu bilmiyorum. <clears throat> Bunu arkadaşlar ben de modunu yapayım dedim. <clears throat> Arkadaşlar şimdi siz e, şu Mod Launcher for M C P diye bir uygulama var. Onu yükleyeyim. Ve Block Launcher yükleyin. Şimdi o, e, o mod yükleyen şeylerin ama Block Launcher değil arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir alan çıkıyor arkadaşlar. Ay, Texture Packs değil. Ben Mods'a girin. on üç noktaya girin. E, burada arkadaşlar her türlü e, şey var mod. E, burada istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben de e, altlarda şu piston modu gördüm arkadaşlar. Buraya pistonu dokunuyorsunuz arkadaşlar. Install diyorsunuz. Zaten Block Launcher'a giriyor. Siz de buradan import diyorsunuz. Zaten altta bir şey çıkıyor. Sonra arkadaşlar e, otomatikman Block Launcher'a gidiyorsunuz. <clears throat> İsterseniz o serverdan çıkalım. Başka bir serverdan da girebiliriz. Yani arkadaşlar işe yarıyor. Bu türde e, videolar gelecek. İsterseniz şurada şurada bir bakalım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altta pistonlar gelmiş oldu. <clears throat> Çok iyi oluyor arkadaşlar. Bakın şuradan redstone torch alalım.
Bakın çok iyi oluyor. <clears throat> Dur. Bunlardan bir şey oluyordu. Dur bir bakayım. Burası e, fırlatıcı mı bu? Ha. Ha. Dur kıralım. Yapışkan koyak. Yapışkan mı? <clears throat> Yok, normalmiş. Ee, şimdi arkadaşlar bunu şöyle, yok şunları alak. Ha, tamamdır. Bunu sonra arkadaşlar böyle koyuyoruz. Böyle bir şey çalıştırıyor bu. Ben de pek lan ben de pek anlamadım. Böyle bakın otomatikman itmeye başlıyor böyle. <clears throat> Böyle saçma bir şey oluyor. Ee, ama pistonun arkadaşlar ne nerelerde yaradığını ben de pek bilmiyorum. Onu siz internetten bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gelecek videolara görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın ve dislike atmamayı unutmayın. Görüşürüz.